Karakterlerin yıldız gücüne bakma videosu yapmıştım. Ama videoyu yanlışlıkla kapattığım için birazı orada o videoda kaldı. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. En son Fang'de kalmıştık. Fang'inki neymiş? Seri tekme. Seri tekme. Eve'ninki neymiş? Sırrı dışı. Sırrı dışı sıra. Sırrı dışı sıra. Janet'inkine geldik. Janet kuş bakışıymış. Otis'inkine geldik. Otis'inki şablon yapıştırıcıymış. Buster'a geldik. Buster'ınki büyük yük sükseymiş. Öyle miymiş? Evet, sükseymiş. Doğru okumuşum. Grey'inki sahte yararlanma. RT'ninki de hızlı hesap. Willow'unki ise aşkın gözü kurdur. Değil mi? Kördür. Aşkın gözü kördür. Doug'a geldik. Doug'inki fast food. He. Chizer'a geldik. Pit stop'muş Chizer'ınki de. Charlie'ye geldik. Charlie'ninki sindirimmiş. Mico'nunkine geldik. Mico'nunki maymun işiymiş. Ve efsanevilere geçtik. Efsaneviden Spike'e geçtik. Spike'inki gübreleymiş. Crow'unkine bakalım hemen. Crow'unki de ekstra zehirliymiş. Aa, bunların fiyatı inmiş. Leon, Spike ve Crow'un. Leon'a geldik. Puslu havaymış Leon'unki. Sen niye geldik? Sen neninki okuyamadım. Okuyamadan geçtim. Haşinkum. Amber'ınki vahşi alev. Meg'e geçtik. Meg'inki kuvvet alanı. Chizer'a geçtik. Chizer'ınki çıngırak çılgınlığı. Okuyamadım. Çok değişik bir kelimeymiş. Mantar kombosuymuş Cordelius'unki de. Ve son karakter Kit'e geldik. Kit'inki neymiş? Gücü açmış arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu video çok kısa sürdü arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz ve like attığınız için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce bir iki maç yapacağım. İlk maçta yenersem bir star hediyesi alacağım arkadaşlar. Ve biraz da görev yapmak istiyorum. Görevleri yapalım. O görevleri yaparken de hem şey yapmış oluruz. Ne yapmış oluruz? Star hediyesi kasmış oluruz. Star hediyesi alırız biraz. Elmas kapmacı. Colt'lu star hediyesi almak için iki maç yapmamız gerekiyor. Bir iki tane de görev yapalım hadi. Bir tane star hediyesi almadan videoyu kapatmayalım diyelim. En gıcık olduğum karakter Carl. Şöyle. Ben koruyacağım. Hop hop, Carl geliyorsa hop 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 hop. Ya ben biraz kötü oynuyorum Brawl Stars'ı açıkçası. Hani iyi oynadığım zamanlar da var ama biraz kötü oynuyorum. Şöyle. Jesse ölmek istemiyorum. Ölsem de bir şey değişmeyecek ama öldürmek istiyorum. Oh. Tam bir sürü elmas, elmaslar gel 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 gel. Oh, 5 tane elmasım var. Abi şunları alın. Ben koruyacağım. Tabii kendimi ilk önce yani kendimi korumam gerek. Hadi bu yaparsın. Helal bu. Şimdi Jesse de sırada, aldık Jesse'yi de. Şu alın kankiler onları siz. Bende 3 tane var toplamda. Şimdi çipim de var. Hop. Hop. Son anda kaçtık. Şunu da alalım ki ölürsem ya da bu ölürse hemen şey olmasın. Tam gelirken öldürdüm he. Ve maç bitti, kazandık. Güzel maç oldu arkadaşlar. De beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İki tane görevimiz var. İki görevden toplamda 700 XP kasacağız. 700 XP, 700'e 300 eklersek şimdi yok 7, evet 700'e 300 eklersek 1000 XP'miz olacak. Bir tane açacağız. Şimdi elmas kapmacada bir maç daha yaparsam star hediyesi arkadaşlar. Keşke daha çok star hediyesi açabilseydim. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Daha çok star hediyesi açmayı. Arkadaşlar yarın 8 maç yapma, hani böyle 8 maç yapınca yumurta ve star hediyesi geliyor ya. Onu video çekeceğim oyuna girdiğimde. Ve görevler de yenilenecek arkadaşlar. Hem görevleri yapacağım. Oradan XP kasıp bölüm açacağım. Oradan star hediyesi krediler alacağım. Karakterlerimi açacağım. Hem de star hediyesi açmış olacağım. Arkadaşlar yani daha güzel olacak.
Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız Colt nasıl bunu yıkıyor derseniz Colt'un bu şeyi mutasyon oyuna mutasyonlar geldi. Uzun zamandır oynamayanlar varsa oynasınlar çünkü bir tane belki iki tane karakter veriyor ücretsiz bir şekilde. Bir geri sayma gelemedik ya. 8 tane Aa, öldüm. Öldüm, öldüm. Alın benimkileri alın. Tamam dur ben alacağım şimdi benim. Heh be. Aldı benimkini. Uf, adamda 9 tane var. Hala savaşıyor. Çok iyi aldım. Hop öldüremedim ama öldüm. Adam 540 canı var. Kanka saklan, ben seni koruyacağım şimdi, gel. Hep birlikte uğraşalım ve maç bitti. Bir tane star hediyesi kazandık arkadaşlar. Hemen o star hediyesini açalım. Şu görevleri de bitirip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hemen şimdi bir tane taktiğim var. İnşallah çalışır. Ya Ender'de kalma ya. DP katlayıcı verdi. Hemen bir maç daha yapalım. Elmas kapmacadan hem görevlerimizi yapalım. Arkadaşlar belki bu videoda biraz da maç yaparım. Güzel olur. Arkadaşlar bağırışma sesleri geliyorsa bizim ev parka çok yakın, parktan geliyor olabilir. Yani bunların evde kim vardı böyle bağırıyor demeyin. Ha, bizim evden olsa çok daha fazla ses gelir de. Bizde 3 tane var. Adamlarda 0 var lan ama adamlarda Leon var ha. Bak Leon şimdi oraya pusuya kurdu. Lan kim öldü? He Allah Allah. Beni de paniğe sokuyor. Abi şu Leon'u öldürse çok iyi olacak. Öl. Leon da yok muydu? Oğlum Leon ölmemiş. Leon'un kardeşini öldürmüşüm. Leon ne ölmez Leon'muşsun. Ne ölmez Leon'muşsun. Kaçıp duruyor ya. Oh bari bende mücevher yok. Bizde 6 tane var ya. 6'sı da Frank'te. Adamlar geri sayıma girecek. Giremediler. Ben aldım. Son anda aldım. Kaçmam gerekiyor. 5 tane mücevherim var. Çok sıkıntıdayım. Abi çok sıkıntıdayım. Çok sıkıntıdayım. Tiki öldürmem gerekiyor. Tiki öldürmem gerekiyor. Hadi koşun kankiler, koşun. Geri sayımdayız. Geri sayımdayız. Hop hop. Leon öldü. Ya.
Beni koruyun, koruyun, koruyun. 110 canım var. 110 canım var. 12 tane var. 12 tane. 12'si de bende şu anda. 12'si de bende. 12'si de bende. 12'si de bende. 12'si de bende. Alıyoruz. Adam da alıyoruz. Oh. Maçı kurtardım arkadaşlar. Son anda maçı kurtardım. Bir maç daha yaparsam 200 XP olacak. Alacağız ve çok az kaldı. 7881 kupayım. Hemen 7900 kupa olalım bu videoda. 8000'de belki sonra bir videoda olurum arkadaşlar. Sizinle birlikte. Ama ben 8000'i şöyle olmak istiyorum arkadaşlar. Son kupaları sizle olmak istiyorum. Mesela ben 8900, 8090, hayır, 7900 kupayım. 7990 kupayım. Siz hemen kayıt açacağım. Hemen bir maç iki maç kazanıp üst üste ödülleri alacağım. Öyle yani öyle 8000 olmak istiyorum. Öyle kredileri belki açacağım karakteri öyle açmak istiyorum arkadaşlar. Abi 4 tane var adamlar. 4 de aynı adamda ya. Adam Spike'ın prosu. Kim bilir kaçıncı ölüşüm. Arkadaşlar ölüşlerimi sayan var mı? Spike'a çok fazla vurdum ama ölmedi adam ya. Adam 38 can. Abi 7 tanesi de Piper'da. Piper'ı öldürmemiz gerekiyor. Piper. Öl Piper, öl Piper, öl Piper. Piper'ınki öldü ama abi adam Piper'ı öldürdüm ya. La. Ne yapıyorsunuz? Gelin. Abi adam bir tane öldürsem yine geri sayımla. Aa, Piper'da mı bütün hepsi? Piper'daysa. Öl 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 öl. Son saniyeler ölmedi, kaybettik. 12'ye 0 arkadaşlar. Çok kötü bir skor. Ve 9 düşman yok et görevini yapmışız. Bari bir tane görev yaptık. Hangi karakteri seçelim? Dynamike'la ya da halen aynı karakterimiz dursun. Ya da Colt dursun, evet. Hemen elmas kapmacada bir tane görevimiz var. Bir maç kazanırsak o görevi de yapalım. Sonra başka görevlerimiz varsa arkadaşlar onları da yapalım.
Biraz XP kasalım, kupa kasalım ve bir tane star hediyesi de oradan kupa kasarak olacak. Arkadaşlar dua edin gizemli efsanevi star hediyesi çıksın. Gizemli efsaneviden de efsanevi ya da gizemli karakter çıksın. Destans da olur. Normal bir karakter çıksın yeter. Ama karakter çıksın yani. Herhangi bir karakter ama karakter. Kostüm de olur. Ama en çok istediğim karakterler Carl, Rico. Yani şu anlık daha istediğim karakterler var da. Şu anlık bunlar içimden geçiyor. Kaç kişi öldürdüm ama yani kontrol yapıp abi alın benimkileri de. Şuradakini de alın. 7'ye 1 arkadaşlar. 7'ye 1 çok ezici bir skor var şu anda ortada. Çok ezici bir skorla yeniyoruz. Biz Poco arkadaşımızı koruyalım. Poco korunmalı. Tamam, Poco'yu koruyamasak da Poco'nunkileri aldık. Hayır hayır hayır. Onları almamız gerekiyordu. Poco'da da var. Onların Poco'sunda da var bir sürü. 6 tane var adamlar. 6 6. Poco'yu öldürürsek Poco'yu öldürelim ya. 6 tanesi ben de ölürsem adamlar alırsa adamlar da 12 olacak. Ve biz kaybedeceğiz muhtemelen. Abi şu bir tanesini alsak da adamlarda. Lan nasıl geri sayayım? Kim öldü bizden? Ya da kim aldı onlardan? Abi adamların Poco'sunu öldürebilirsin. Ama Poco'yu geç. Adamlar da bak 18 tane var adamlarda. Son çipimi de kullanayım. 2 tane almıştım ama görev yap. Görev bitir görevini yapamadık yani. Şili ile temizlik oynayalım bakalım temizlik varsa. Knockout var. Knockout. Çift hesaplaşma var. Savaş topunu kimle girelim? Colt dursun ya. Colt bizim kurtarıcımız oldu kaç maçta. Bu maçta olsun.
Buzz var, Lee var, bir tane Colt var. İki tane gizemlinin yanında küçücük bir şey kalmışım Ender olarak. Ender'im ben. Ender'im ben diye bağırıyorum. Şimdi topu almaya giden biri var mı? Yok, o zaman topu alalım. Değil mi? O zaman hemen vurduk. Ve golümüzü attık. Arkadaşlar şöyle. Şuradan hop topumuzu aldık. Çipim var. Çipimle vuracağım. Abi sen çekil ya. Ben sana golümü vermek istemiyorum. Çekil. Git. İşine git ha. Vur Poyraz. Gol be. Gol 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 gol. Gol arkadaşlar, gol. Gol gol gol. Gol gol gol. Gol gol gol. 12 kupa aldık. Görevlerimize bakalım. Aşamalıdan 5 savaş kazan. Kazanalım. Aşamalı mod. Edgar'ımız var aşamalıdan. Şimdi ödül avı. Ödül avını hiç oynamadım. He, ödül avı oh. Hemen Edgar'ı seçelim buradan. Onlar var, onlar var, onlar var, onlar var, onlar var, onlar. Yok, oradan sonra. Yes, 11 seviye Spike var, hiper şarjlı. Şimdi ödül avını hemen kazanırız inşallah. Spike'ın bir de kostümü var. 10 tane görev yap, 10 tane maç yapmamız gerekiyor. Aşamalı mod. Resmen en zor mod. Yani. Resmen en zor mod. Hop, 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 hop. Çok iyi alıyoruz. Bende 4 tane var şu anda. Adam beni arıyor. O gelecek. Hop. Hop. Aha, alamadım bazı. Bazı alamadım. 9-9. 12. 12'ye 9 arkadaşlar. Biraz daha oyuna odaklandım. Hadi abi. Şuradan gelenler de vurursak olmadı. 13'e 12 bir fark var arada. Şuradan atlayayım mı atlamayayım. Hemen kullanmayalım. Bir kişiyi öldürürsek hadi hiper şarjlı. Bizim neyimiz var?
Hadi şu kişiyi alırsak. Oh. Yıldız. Ah. Ya niye öldüm ya? Ya of. Üçüncü kademeye gidiyordum az kala. Hadi bir maç daha yapalım. Savaş topu, yes, savaş topu. Savaş topu ise kimi seçelim? 8 bit seçelim. Savaş topunda 8 bit iyidir. En son karakter kim? Kit. S. Ada göre ve başladı. Hangi karakterler olduğunu ben bilmiyorum. Şu an bizim takımda Edgar, Penny, bir de 8 bit. Hadi bakalım. Vur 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 vur. Topu almaya gelecekler. Hop. Şuraya koyalım bir tane. Hop. Vur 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 abi, vur abi. Adam vurulmuyor ya. Abi hadi 5 savaş ya, çok az. 5 maç. Evet, sana saldım. Al kanka. Kanka. Ya abi ya bak bunun çipi çok fena ha. Artık sinirleniyorum. Bana modumu açtırmayın koçum. Bana modumu açtırmayın koçum. Bir yutkundum, kendime geldim. Adamlar full atak yapıyor. Hiçbirine de gol atamıyor lan. Oğlum bak Nita git ya. Bak sinir oluyorum ha. Niye Edgar'ı seçmedim ki? Şimdi seçecektim. Adamlara yargı topa atlayıp golleri atacaktım işte ya. Arkadaşlar benim bir taktiğim var, onu kullanacağım. Hop. Donma taktiği arkadaşlar. Böyle sabit bir şekilde duruyorsunuz. Sonra adamlar sizi donuyor sanıyor. Sonra siz adamlara böyle zamansız şekilde yakalıyorsunuz adamları. Adamlar da siz tam size vururken siz onlara vuruyorsunuz ve gol. Ay ve adamı öldürüyorsunuz. Çok mantıklı değil mi? Arkadaşlar 8 bitle bir aksesuarım var. Kaç tane gol engelledim savaş topunda bu aksesuarla. Arkadaşlar bakın şuna bastığım an, bakın şu yeşil butona bastığım an ne oluyor arkadaşlar? Sizce? Hop ve gol.
O yeşil düğmeye bastım ben şu çipim olduğu an, ultim olduğu an. Ultiye geri ışınlanıyorum. Ultiye geri ışınlandığımda hemen adamlar arkadan vuruyorum, öldürüyorum ve ne oluyor? Ne oluyor? Gol engellenmiş oluyor. Şurada bekleyeceğim. Zaten maç bitti. Bizim takım full saldı. Ve bronz 2'ye geldik değil mi? Böyle mi olacak artık? Tamam, bir tane de şeyimiz varmış. Aşama ya 100 mücevher. Ben de şu şeylere gıcık oluyorum. Aşama star yazıyorsunlar hep mücevher falan veriyor. Çok az kostüm, karakter vermiyor resmen. Hayır, enderlik. Dur, enderliğe göre Edgar dedim. Gale, Ems, bir de Edgar var. Aa, Frank, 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 Frank. Aa, ben Frank'i unuttum. Frank seçeceğim bir dahakine. Savaş topu Frank iyi gider. Hemen Frank'imizi çekelim abi. Yine Gale var. Adamda kimler var? Adamda herkes var. Sinsi Tara. Böyle bir haritaymış. Ha, bir daha atmasın dedim içimden. Şimdi Frank'le yargı dağıtacağız. Adam Mars şöhretinde. Yuh. Abi Mars şöhretine ne ara gittin? Mars şöhretinde adam. Abi sakin ol yani. Sakin sakin oyna. Mars şöhretine uğraşmana ne gerek var? Kim sana dedi git diye? Abi sen deli misin? Mars şöhretine gidilir mi? Abi sen yani biraz... Abi ben çipimi kullanmadım ya. Abi adam tek dur. Adam Mars şöhretinde oğlum. Adam her yeri yıktı ya. Oğlum adamın hiper şarjı bile var. Bak gözüküyor şu an, hiper şarjı geldi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bana kullanmasın çünkü benim çipim var artık yok. Arkadaşlar videoyu 10 dakika bitiriyorum. Yani bitiyor video arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.